Şimdi bir e, yorum alalım. Ergin Keleş e, hattımızda, spor yorumcusu kendisi bizlerle. E, Sayın Keleş, yayınımıza hoş geldiniz. Sıcak bir gelişmeyle e, yayınımızı sürdürüyoruz. Sizin ilk e, bu ayrılık kararı ve bu süreçle alakalı değerlendirmeniz nedir?
Merhaba, iyi yayınlar. Ee, yani açıkçası çok fazla sürpriz oldu diyemeyeceğiz. Çünkü herhalde herkesin, özellikle Fenerbahçe camiasına, Fenerbahçe taraftarlarının beklediği, hatta hatta e, istediği bir gelişmeydi bu. Jose Mourinho geldiği günden beri e, Fenerbahçe'ye maalesef çok fazla bir şey katamadı. E, bunu daha önce de söylemiştim. E, ben de bir teknik direktör olarak, genç bir teknik direktör olarak özellikle Jose Mourinho gibi isimlerin Türkiye'ye geldiklerinde e, özel işler yapmasını bekliyoruz. Hatta yaptıkları işlerden e, biz de kendi adımıza neler alabiliriz bunu e, gözlemlemeye çalışıyoruz ama çok net ki e, Jose Mourinho geldiği günden beri maalesef ortaya e, çok fazla bir şey koyamadı. Hatta hiçbir şey koyamadı. E, biraz sanki böyle geçmişte kalmış, biraz sanki böyle geçmişte kendi başarılarında e, zaman geçiren ve sürekli de o başarıları, o başarı hikayelerini e, konuşmayı seven bir tarzı vardı Jose Mourinho'nun. E, nitekim olmadı, uymadı. E, Fenerbahçe takımı asla kötü bir takım değil. Fenerbahçe takımı iyi bir takım ki e, bana göre Benfica'yı da eleyebilecek güçteydi Fenerbahçe. Ancak o, özellikle oynadığı ikinci maç ve e, Jose Mourinho'nun sağ kenarında herhangi bir aksiyon almaması, yalnızca oyuncu değişikliğiyle maçı e, çevirebileceğini düşünmesi açıkçası e, birçok insanda e, ve bende de yine bir teknik adam olarak hayal kırıklığı yarattı.
Ergin Keleş, şimdi transferleri de çok konuştuk aslında.
Efendim?
Mourinho'nun transfer politikası ile ilgili eleştiriler, eleştirileri medyada yer almıştı. Ee, bu durum mesela ayrılık kararında rol oynadı mı? Ne dersiniz? Bu kopuşta e, rol oynadı mı?
Ya bunlar tabii ki illaki önemli e, detaylar. Bunlar elbette oynamış olabilir. E, fakat günün sonunda e, bu tarz ayrılıkların en büyük sebebi mutsuzluk. Fenerbahçe camiasının mutsuzluğu, Fenerbahçe taraftarının mutsuzluğu ve ileriye dair de açıkçası e, Jose Mourinho ile ve Jose Mourinho'nun oyun anlayışı ile ısrar ettiği e, oyun prensipleriyle çok fazla bir şeyin değişeceğine olan inancın kaybolmasıydı bence. En önemli husus bu. Ve Fenerbahçe yönetimi böyle bir karar almış. Hayırlı olsun diyelim yani.